Sen başbakansın. Sen başbakansan. Ben sana ne söyleyeceğim? Sen bu ülkeyi nasıl yönettiğinin farkında mısın? Bilgisizlikle bir adam bir yere kadar gidebilir mi?
Üç tane beş tane koyun güdemeyen bu ülkeyi yönetemez. Anlamaz bu işlerden.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan ana, a-
Sen kırk yıllık milliyetçi hareketi yavru muhalefet diyorsan, sen ise tamamen iktidarında dahi
Hala küfür ediyor, hala laf söylüyor.
Akıllı olun, akıllı. Bununla bir yere varın. Hep sanıyorsun. Gene çaktın. Peki şimdi C H P'nin genel başkanı oldun. Hadi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı bütün fakirlere altı yüz lira versin. Hadi yap. Hadi yap. Aferin, öğreniyorsun bir şeyleri. Ondan sıyrıldılar onlar, kurtuldular. Ama bizdeki komünistler hala bundan kurtulamadı.
Allah aşkına Çorumspor'u kümeye düşürenler bu memleketi iyi yönetebilirler mi? Çiftçinin mazotunu bir buçuk lira yapacağız.
Yalan söylüyorsun. Dürüst değilsin.
Nereden öğrendiği meçhul, kim kulağına fısıldamış o da bilinmiyor. Bir otuz altı etnik unsurdan bahsediyor. Kimdir bu otuz altı etnik diyorsun, unsur diyorsun? Beşi altısını sayıyor, gerisi yok.
Boş çıktı, boş. Hadi yap.
Nokta sıfır iki nokta iki bin dokuz.
Eskiyleden Sayın Başkan, siz mi susturacaksınız, ben mi susturayım?
Siz Sayın Erdoğan.
Grubuna hakim ol. Acziyet içerisinde olma.
Hazırladığımız üç boyutlu stratejiyle hedefimiz yüzde yedi kalkınma hızı her yıl. Biliyorum gene onların kafası almayacak. Bu yüzde yedi nasıl gerçekleşecek diyecekler. Onlara göstereceğiz. Bir ekonomide yüzde yedi kalkınma nasıl sağlanır?
Enflasyon piyasaya kara bulut gibi çöktü. Fiyat artışları önlenemiyor.
Bak kardeşim, güzel kardeşim, canım kardeşim. Benimle bir daha sakın polemiğe girme.